Kıymetli takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da iptalli çiftiğne dediğimiz çiftiğne broter makinasının dişli yerinde sallanıyor, gevşemiş. O dişlinin nerede gevşediğini, nereden kaynaklandığını size anlatmaya çalışalım, sizinle paylaşalım. Bakın şöyle parmağımla şu şekilde dişliye dokunduğum zaman sağa sola gidip geliyor. İğne direktmen dişliye çarpıyor. Makinenin kafasını şöyle arkaya doğru yatırdığımızda şu şekilde kamera açısını ayarlamaya çalışalım. Bakın şu dişlinin göbeği dediğimiz alt kısım dişli buraya bağlı. Bakın ne kadar sallanıyor sağa sola. Şöyle şu gösterdiğim vida, kamera açısını ayarlayalım. Şu vida dişliyi yukarı aşağı kaldırma vidası. Şu vidadan bakarsınız bu vida gevşek mi değil mi diye, bu vida sıkı, sağlam. Demek ki başka yerden. Şimdi şu üst kısımda tornavida ile göstermeye çalışayım. Bakın burada pim var. Şu pim, cımbızla gösterdiğim pim. Bakın şu pim çıkmış yerinden. Onu tutan bir vida var. Pim çıktığı için neredeyse o dişli yerinden çıkacaktı. Yani dişli bakın şöyle sıkı oluyor. O pim gevşemişti makine çalıştığı esnada. Pim gevşediğinden dolayı orası da dişli sallanıyordu. Şuradan alyanla vidamızı sıkıştıralım. Pimi yerine tam olarak taktıktan sonra alyanla şu vidamızı sıkıştıralım. Bakın orada makinenin gövdesinde zaten orada delik bırakmışlar. Oradan alyanla iyice sıkıştırdıktan sonra dişlimiz böylece sağlamlaşacak. Şu anda üç yüz elli altıncı videomuzu çekiyoruz. Kıymetli arkadaşlar, diğer videolarımızda ana sayfamızda girdiğiniz zaman kanalımıza abone olduktan sonra bütün videoları videolar bölümünden görebilirsiniz. Umarım faydalı videolar üretmişizdir. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum kanalımıza abone olduğunuz için. Videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşırsanız herkese böylece ulaşmış oluruz. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayalım ve videolara beğeni yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı işler, kolaylıklar diliyorum.